Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir Path of Exile videosuna daha hoş geldiniz. E, biliyorsunuz en son tanıtım videosunda atmıştım ben. Dedim ki işte build videosunda dedim ki bu artık bir sonraki videomuzda da Atlas'ı tanıtacağız. Tabii <clears throat> ben biliyorsunuz o zaman da söylemiştim. Bu Atlas'ı biraz olgunlaştırmak lazımdı. Ben birkaç sezon oynamadım arkadaşlar, biliyorsunuz bu Path of Exile ya her şeyi değiştiriyor yine. Yine bir ton şey eklemiş, çıkartmış, toplamış, çarpmış, bir şeyler yapmış. Şimdi arkadaşlar o yüzden hani şimdi biraz da olgunlaştı. E, dedim de hazırda sezonda başındayız şu anda. Hani video serilerini o yüzden ben biraz hızlı atmaya çalıştım. E, çünkü hani siz de bir yandan da ben devam edenler olduğuna eminim. Oyunu yeni başlayan olduğuna da eminim. O yüzden hani ben en azından Atlas'ta şimdi yavaş yavaş oraya kadar gelmişsinizdir. Hatta önümüzde biliyorsunuz on altı on yedi günde bir yasaklıyız. O da bir sıkıntı zaten. Ee, onda da tam böyle bir en azından Atlas'ı da anlatayım ki rahatça siz de buradan devam edebilin. Arkadaşlar hazır build'deyiz. Ee, yani bir önce build e, anlatmıştım ben. Earthquake ve Earth Shatter'ı. Onun sıcaklığı üzerimizdeyken biz hemen şuradan e, şu map'ler zaten de şu map'lerimiz bu şekilde hepsi gelecek. Onları ayrıca gireceğiz zaten. E, şurada diyeyim arkadaşlar, bakayım map'te olması lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz e, hazır oradan geldik direkt. E, şu şekilde e, ki tamamlayabilir miyim? Tamamlamış mıyız bakayım? Tamamlamışız tabii bunu biz. Bakın bizim bir ton e, parçamız eksik. Hatta şöyle koyayım. Sağ var mı? Bakın sağ üst yok. Harbiden de yok ha. Şimdi arkadaşlar bu e, haritayı tamamlayıp map device'ınıza koyacaksınız şu parçayı da. E, bunu haritada düşüyor, bazı yerlere düşüyor biliyorsunuz. Daha önce söylemiştim. Burada bir boss açılıyor arkadaşlar. Sağlam bir boss. Dikkatli girin. Ee, çok kaos mouse vuracaklar orada size. Ve çok büyük zone atakları var. Ateş falan vuracak size. Ona e, dikkat etmeniz lazım. Bu şeyi map device'ınızı tamamlayıp koyuyorsunuz. Ve ilk olarak arkadaşlar bunu genelde seksende falan girin buna. seksen, seksen bir, seksen iki gibi girin buna. seksen iki gibi bunu tamamlayın girin. Bunda güzel bazı özel itemlar var. Birkaç tane özel pot var. Sizi bazı şeylere koruyan. Onları almanızı başta tavsiye ederim. seksenlere falan. Sonra arkadaşlar burada <clears throat> hemen e, biliyorsunuz bizim e, şurada göstereyim. Bizim şeyimiz açık değil. Yani bakın en son açılmadı. Yani en son bu ikinci klastaki. Biliyorsunuz ben şu Unstoppable veya şu ikisinden birini karar vereceğim. Her ikisi de mükemmel skill zaten. Ama şu Unstoppable sanki çok daha ihtiyaç olmuş gibi haritalarda aklınızda olsun ha. Yani çok fazla donduruyorlar, monduruyorlar. Çok fazla bayıltıyorlar. Sanki armor'dan feragat edip de şuna bile geçebiliriz yani. O derece düşünmeye başladım. Yani full armor ve hayat doldurma yani. Şunu da, şimdi şunu açmak için mecburen siz arkadaşlar hani biliyorsunuz biz şurada Şu kısımda as, e, as, e, Aspirant Plaza'da e, bir sürü yer açmıştık değil mi? Üçünü de aldık. Ama dördüncü arkadaşlar açması için size haritaların içinde rastgele çıkaracak. Aklınızda olsun. Yani ben bulamayabilirsin ha. Uzun süre bulamayabilirsin. Benim birkaç defa başıma gelmiştir. Ona hayal kırıklığına uğramayın. Devam edin abi. Elbet karşınıza çıkacak. En son sizi tamamlatacak ama biraz uzun sürecek. Onun aklınızda olsun. Sürdü, e, size her tamamladığınızda şu map'ten bir tane atacak. <clears throat> Sizin buradaki arkadaşlar en zor Tanrı'nın işte o e, girme şanslarından bir tanesini veriyor. Bununla bu anahtar e, bilet gibi düşün bunu. Onunla giriyorsunuz ve bunları içeride ölürseniz bir tanesini kaybediyorsunuz. Haritada başka bir tane yer bulduğunuz zaman yapmış olsanız dahi girin. Tekrar bu haritayı <clears throat> oradan elde edebilirsiniz. Aklınızda olsun, zorlu. Tuzaklar da çok uzun. Yani mesela bir piercing, yani delicilere giriyorsun abi, her yer delici tuzak. Ateşe giriyorsun, her yer bir beş on dakika uğraşıyorsun. O tuzakları komple geçiyorsun. Ona göre yanınıza sağlam, benim dediğim gibi şu bunlar değil de bleed potları falan, dayanma potları, ateş potları birkaç tane alırsınız yanınıza. Orada da <clears throat> bu şekilde de onları yaparsınız. Arkadaşlar ben yokken bunlar gelmiş. Ee, şimdi şu bir tane Master'ın e, özel bir haritası. E, buna girdiğiniz zaman e, size acayip şekilde e, nasıl diyeyim size, Tower Defense oyununun aynısına giriyorsunuz. Çok keyifli. Emin olun ben çok keyif aldım. Müziklerle falan gaza getiriyor. Doğru kombinasyonları, Tower Defense'ları falan yapıyorsunuz. Müthiş de item veriyor. E, bu e, neymiş bu? Blinded Armor Map mesela. Blinded Arm, şey Blinded olarak geçiyor bunlar. E, mesela Armor'ın map'in mesela bu. O herhangi bir map'in bir yerde blinded ediyor sizi. Ona giriyorsunuz. Sadece o Master ve e, Tower Defense'a dönüşüyor harita. O şekilde oynuyorsunuz. Şuna daha ben girmedim ama bu deneyebiliriz arkadaşlar. Bu Ultimatum'un özel bir haritası. Daha ben hiç denemedim. İnanın ona vaktim olmadı. O şekilde de girebilirsiniz. E, bu da e, yeni haritalardan. Şimdi arkadaşlar tekrar hemen şuradan biz map'lerden devam edeceğiz. Arkadaşlar map'ler size e, en son on altılara falan çıkıyordu. Yine öyle sanırım. Ben o kadar yükseltmedim ama geçen bölümden aklımdan kaldığınca e, mesela ilk baş bir, iki, yani şöyle anlatayım daha e, açıklayıcı olacak. Şimdi şu şekilde e, Atlas map'iniz var. Şimdi burada size herhangi bir yerden birden başlıyorsun. Bak tier bir diyor mesela, değil mi? Böyle e, devam ediyorsunuz. Arkadaşlar size tavsiyem, e, hatta bakın şurada e, bonus yok mesela, e, kill boss or magic or highter diyor. Yani mavi de abi diyor ki mavi de öldür, mavi de bitir, boss'u da ye bu haritayı. Önemli değil, sarı marı düşebilir ama abi senin bonusunu alman için zorlanma. Adamın zayıfsa Magic'te yap yani. Daha zayıfsındır, şey yapma, yapmamışındır. Magic'te yap. Sana şuraya diyor abi, şuraya bunu tamamladığın zaman sana artı bir, bir yüzde bir bonus veriyor. O bonusu şuraya getiriyor. Diyor ki bak mesela ben şimdi kırk iki tane harita yapmışım ben.
Diyor ki yüzde her bir haritada yüzde bir sana e, bir üst haritayı düşürme şansı veriyor. Mesela şu anda yüzde kırk ikiymiş. Mesela sen bunu e, işte bitirdin, yaptın. E, sana o harita için şunu düşürebilir. Veya bunu düşürebilir. İkisinden biri. Veya e, yine aynı e, bir de düşürebilir ama yani şansını arttırıyorsun sen. Sonra sen bunu yapmaya başlıyorsun. Sonra bunu yapmaya başlıyorsun derken böyle tıkır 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 devam ediyorsunuz arkadaşlar. En azından e, haritalarını e, rahatça düşürüyorsunuz. Tabii şu anda e, hemen şuradan da gireyim ben ona. Mesela bu haritayı şuraya geldik biz. E, abi dedi ki bak şu anda beyaz düştü. Bu mavi düşebilir, şey düşebilir, legend haritalar düşebilir, onu da söyleyeyim. Her şey ama sana mavi, beyaz düşürdü. Hemen abi geliyorsun şuradan buna bir tane okuyorsun ki ulan tabii şimdi <laughs> ulan bizde profesi varmış ya.
Blue tendrils entangle in chain. All that remains is gold.
<laughs> Tabii direkt golda patlattı onu. Dur şimdi abi normale geçeyim ben bir tane ya. O bir tane şu biliyorsunuz şu Navali'nin bir görevi varmış ya. Neyse bize onu lan iyi bir haritada kullansak daha iyiydi ya. Ne dandik gitti bizim o yalan oldu. Şimdi şu depoya giriyorsunuz arkadaşlar. Bu şeyde e, depoda. Şuradan girip şu şekilde yaptığınız zaman hemen şuradan Orb of Transmution'ı okuyor, bas, basıyorsunuz. Tak bunu yapıyorsunuz. Al size mavi yaptı abi. Eğer baktın bir tane çıkarttı. Şu e, Atman taşında da bir tane daha patlatıp bunu daha da geliştirebilirsin. Sana sağlam bir harita oldu. Ne oldu abi? Item kalite yüzde yirmi altı yazıyor şu üstte. Item rarity de yüzde on beşmiş. Monster pack size de yüzde onmuş. Bunları yükselttikçe arkadaşlar e, ileride işte sarı isteyecek, corrupt isteyecek falan e, hala değişmediyse e, o zaman çok buralar e, item kalite çok artacak. E, şeyler de çok zorlaşmış olacak. Yani maplerinizi bu şekilde e, yapacaksınız. Haritada devam edeceksiniz. Tabii şimdi hiç map'in yok abi. Daha yeni geldin lan, bir tane bile düşmedi. Bu adama geliyorsun abi. Sana ilk oyunun başında hatırlıyorsunuz oyunu biz böyle bitirmiştik. Bu, bu crack abiye geliyorsun.
Godslayer.
Sana burada şimdi bana açmıyor da. E, ilk zaman sana abi bir seri bir şey veriyor.
Got my eye on you.
E, her birinden birer tane başlangıç için harita veriyor. Sonra siz ilerledikçe haritaları e, Atlas'ın için ilerledikçe size bu Zana'yı açacak bir yerde.
Exile.
Zana'da e, tabi bunu da geliştireceksiniz ki bu arkadaşlar bu Zana çok önemli. Bunun Atlas mission'larını e, biriktirin falan. Hatta bakın ben burada e, şöyle çıkaralım onu. E, onu e, şey yapmışız.
Yes.
Bu Zana size sonra purchase item diyorsunuz. Size parça parça bakın hatta şu an dokuzu satıyormuş mesela. Parça parça size geliştikçe Zana ve siz haritalar ilerledikçe daha üst haritaları satmaya başlayacak. Ama hepsini bulacağınız diye bir kaide yok. Normal insanlarla trade yapabilirsiniz ama benim ben hiç trade yapmıyorum biliyorsunuz genelde bu oyunda. Trade yapmadığım için bu şekilde e, devam ediyorum.
Şimdi arkadaşlar e, haritaları bu şekilde anlattıktan sonra e, şuraya geliyorsunuz. Bu haritayı şuraya tıklıyorsunuz Map Device'a, ki şu anda e, bizde herhangi bir tanesi açıkmış. E, şöyle koyuyorsunuz. Sonra e, hatta şöyle ona da söyleyeyim hazır buraya değinmişken. Arkadaşlar biliyorsunuz bir sürü şey geçirdi bu, e, nasıl diyeyim, sezon geçirdi bu oyun. Lan demiş ki abi şu sezonları ziyan etmeyelim. Ara ara bunları işte böyle eklemişler buralara. Siz bunları ilk başta haritalar ilerledikçe size otomatik mesela beş harita yaptın, size şurayı açacak. İşte Forty Forward Brave açacak. Mesela işte bir onuncu on beşinci haritada Essence'ı açacak. Breach açacak. Blood'da devam edecek. Arkadaşlar bunları deneyin bakın, zaten size lan arkadaş bir gör et lan neymiş ne değilmiş diye size de bir tane e, beleşten yap, yaptıracak size onu. Onu hemen böyle beleş açıldığı zaman hemen onu yapın. Sonra sizden bir daha kaos moos çıkacak mı? Kaosunuzu bunlara harcamayın. Çok yüksek haritalarda ileride e, harcarsınız. Bunu böyle yapıyorsunuz. Herhangi bir bunu tıkladınız mesela. Ben tıklamayacağım şimdi. İki kaosumu alır benim. Sonra aktif diyorsun abi. Çatırt diye size hemen küt altı tane şey açacak arkadaşlar. Bu şekilde e, şu an ben kullanmışım tabii, bir harita yaptık. Şu şekilde ise e, şeyler açacak. Portal'lar. Arkadaşlar bu portallara dikkat edin. altı defa hakkınız var. Girdin map'te öldün, bir hakkın gitti. Veya e, inventin doldu şurası. Geldiniz bir satış yapayım abi dedin ya, dolduk mu olduk dayanamıyoruz falan. Geldin abi bir tane daha harcar size. E, o yüzden e, onlara dikkatli olun. Mesela e, haritaya girdin arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Haritanın içinde Zana'nın bir görevini aldın. Mesela şuraya geliyorsan onu da hatta burada söyleyelim direkt, orada daha açıklayıcı olur.
Come back soon.
Şimdi Zana'ya geldiniz abi şurada, tamam, Atlas Mission dediniz. Şimdi e, şöyle yapalım, e, bunu harcamayalım da ben şu Jun'dan gireyim onu.
Salah.
E, onu çünkü Zana'nınkiler değerli. Ben Jun fazla sevmiyorum, oradan bunu harcayayım. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz mesela. E, dedin ki kardeşim ben e, şurada bende vardı bu harita. Şuraya geldin. Şimdi arkadaşlar buraya gelip de bu master'a geldiğiniz zaman size aynısını yapıyor. Yani şeyin e, neyim, bu map device'ın işini yapıyor. Ama diyor ki e, şu şekilde e, herhangi birini seçtin veya seçmedin. Hatta şu anda kalitesi de artıyorsa harita yapmıştır, haberiniz olsun. Sonra bunu aktif dedin arkadaşlar. Şöyle aktif dedin. Şimdi burada bir şey yapmaz. Siz buraya yaklaşın, şöyle gelin. Tamam, şöyle gel bak, hepsini kapattı. Bekleyin biraz. Size içeride Jun'lu harita açtı. Yani artık siz Jun'un bir tane e, şeyini, e, görevini garanti olan, yani artık o görevini yaptın, yani o, o şekilde işaretledin sen. Haritaya girdiğin zaman herhangi bir harita olabilir. Artık Jun e, Master görevinde beraber o haritaya başlıyorsun. Tabi arkadaşlar onun sayısını efendim nereden görüyorsunuz onu da söyleyelim. Bakın şu sağda bakın Beast Master, Alva, Nico, June ve Zana. Arkadaşlar şu yanında bakın üç tane hakkınız var. beş tane, işte iki tane, iki tane ve sekiz tane Alvine. Biliyorsun ben Alvine'ı pek sevmiyorum. Aslında güzel şeyler veriyor ama ne bileyim abi bir türlü sevemiyorum ben onu. Şimdi size sekiz tane hakkım var benim orada. Siz buna burada sekiz defa girebilirsiniz. Sanırım günlük yenileniyor bu. Onu da aklınızda olsun. Bu şekilde de burada sayılarına bakın. Hangi master'ı seviyorsunuz, hangi master lazımsa ona göre haritada bir master ekleyip girmeniz daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar şurayı yaptık. Şimdi arkadaşlar master'lar da onu da hemen geleyim hazır master derken. Şimdi şu şekilde tüm master'ınızı burayı açıyorsunuz. E, hatta ben ona bir şey de söyleyeyim. E, şu Heist Locker da buralara daha önce var mıydı ben hatırlamıyorum ama ben daha önce yok gibi hatırlıyorum bunu. Bunu eklemişler. Bu e, Harbor e, Master var biliyorsunuz. Onun bir sürü haritalarını buraya da kasa olarak direkt takır takır atıp e, kullanabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu Sister of Casida var.
God's Waltz.
Bu haritanın içinde şu anda galiba bana daha tam açılmadı bu. Bakın yani itemları falan herhangi bana bir slot mod açmıyor, bir şey yapmıyor daha. Bu e, içeride bunu buluyorsunuz arkadaşlar. Bu size işte demin anlattığım map'te bir tane map anlatmıştım ya, bu Tower Defense gibi yapan. Size Tower Defense da arada bir çıkıyor haritanın içinde. E, o şekilde de siz yapabiliyorsunuz. Tüm masterlar çıkabilir ama siz garanti almak istiyorsanız o tipte bir tane e, yani master'dan açıp yapabilirsiniz. Hatta bakın bende Atlas'ı bile açık değil bunun çünkü.
Oh, go on.
Bakın Nico falan açık, hepsi açık.
Greetings. See you later.
Sonra arkadaşlar bir de Tain var.
Good day.
E, bu Tain de çok hoşuma gidiyor benim. Arkadaşlar size nasıl diyeyim ya, e, haritanın içinde şey yapıyor.
My regards.
E, böyle bir geldi altınıza şurada şuraya bir ikon geliyor. Şu, şu kısma. Böyle yaratıkların üstünde böyle bir işaretler çıkmaya başlıyor. Siz onları vurdukça o siz onları kaptırılıyorsunuz. Aynı Beastmaster'ın bir türü gibi. Sonra onların böyle formülleri birikiyor, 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 birikiyor. Haritanın sonunda son boss'ta kesiyorsunuz ki öyle yapın. Son boss'u kestikten yani haritanın sonundaki boss'u kesin. Ondan sonra bu Tain bir daha yanınıza doğuyor. Veya da siz de kendiniz de otomatik onu basıp şurada bir kare çıkacak. Ona doğu, doğu yani yanınıza ışınlatabilirsiniz. Sonra arkadaşlar size formüller istiyor. Hatta onun yeri şurada. Bakın şurada e, geliyor Tain Laboratuvarı diye. E, formüller çıkıyor. Formüller arkadaşlar böyle şunu düşür, bunu düşür. Onları böyle yapıştırıp bir yere koyuyorsunuz. Sonra size e, garip bir boss çıkarıyor. Ama o boss'u aslında siz yaratmış oluyorsunuz. Böyle e, işte formüllerden falan. Çok güçlü bir boss çıkarıyorsunuz. Acayip item'dan düşüyor. Hani onu da aklınızda olsun arkadaşlar. Bu Tain yani benim çok hoşuma gidiyor. Ee, çok da güzel şeyler düşürüyor. Hem de güzel de bir e, challenge şeyi yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu e, haritanız yetmediği sürece bu Zana'dan satın alın.
Good to see you.
Ara ara bunu tazeler. Bu da günlük tazeler. Bittikçe veya siz ilerledikçe de tazeliyor. Tabi ileri çok yükseleceksiniz. O zaman daha az verme oranı artıyor.
Good luck out there.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir yöntemi daha var bu harita olayının.
Örneğin siz e, mesela harita bölümüne girelim. Ne varmış mesela bizde? E, mesela şöyle diye anlatayım. üç tane aynı haritadan düşürürseniz bunları atmayın arkadaşlar. Bu dandik haritaları. üç haritadan, yani üç haritanız varsa satıcıya gidiyorsunuz. Hatta şöyle birkaç tane seçelim biz. Şöyle. Herhangi bir kısmını, her, her şeyi satabiliyorsunuz biliyorsunuz. Şimdi şuna tıklayalım. Bakayım. Hiç aynı harita yok muymuş? Yokmuş. Ee, bu üç tanesi buna sattığınız zaman arkadaşlar size bir üst haritadan veriyor.
See you soon.
Yani şuradaki herhangi bir tane, örneğin şundan Kovz'dan üç tane var. Hemen Moon Temple <clears throat> verebilir veya burada bir tane daha verebilir. Hani direkt Moon Temple verecek bir garanti yok. Bunu da veriyor olabilir. Yani Field de verir size. Şunların ikisinden birini verecek. Sonra arkadaşlar şimdi e, tekrardan e, şu bakın, hatta e, şunları görüyorsunuz değil mi haritada? Şimdi şunlar e, bir tuhaf, farklı şekilde açıyor size. Siz haritada arkadaşlar hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece ilerlemeye devam edin. Bunları açın yavaşça. Açtıktan sonra size e, bu şu kız çıkacak, Zana. Ha, gel diyecek ya ne oldu, ben bir aptalım falan, ben bunu nasıl kaçırdım, nasıl yaptım falan diyecek size. Bunu size birkaç defa tekrarlayacak. Size her bunu dediği zaman onun e, ışınladığı bir şey var. E, bir portal açacak size. Onunla beraber girin o portalı. Hemen şunları <clears throat> size açmaya başlayacak. E, bunlar arkadaşlar bu artık şu e, metal gibi şey işaret şu zonun temsil ediyor. Şimdi bu zonu niye temsil ediyor arkadaşlar? Şu taşlardan size bir tane e, siz ilerledikçe bir tane hatta içeride boss da çıkacak. O boss sizi takip etme falan başlayacak. Bunlar arkadaşlar ben çok an karışık gibi geliyor da size e, Atlas'ın içindeyken zaten bunlar önünüze çıkacak. Sana hatta kızacak, sen ne arıyorsun burada falan diye falan. O size artık saldırmaya maldırmaya başlayacak. İşte garip grup ataklar yapacak size ekstradan siz e, savaşırken. En sonunda siz ilerledik, ilerledikçe en son şu haritaların mesela bir tanesini bayağı bir yükselttiğiniz zaman karşınıza boss olarak çıkacak. Boss olarak çıktığı zaman size öldüğünüz zaman şu Crimson Watchstone'u düşürecek. Peki bu taş e, ne işe yarar arkadaşlar? Mesela herhangi birini aldım. Bakın bunlardan ben daha sadece kırmızısını buldum. Şimdi bunların dört rengi var. Yeşil, e, mavi, sarı ve kırmızı. Mesela şuraya geldim. Mesela şöyle diyeyim hatta. Bakın haritaların leveli kaç? Tier'i dört. üç değil mi? Ben bunu aldım arkadaşlar. Buna bir bastım. Ama artık burası bakın ne oldu? yedi, işte sekiz, yedi. Yani bu direkt tier'lerini rolledi ve yükseltti size. O yüzden bunu mesela geldin, e, öbür taşı da buraya koydun. Bunun tierini iyice yükselttin. Öbürkünü koydun, iyice yükselttin. En son maksimuma getirdin. Yani bu şekilde de bu bossları haritaların içinde e, sizi zaten onlar bulacak arkadaşlar. Hiç kafanızı yormayın. Siz sadece oyununuzu oynayın. Onlar sizi bulacak. Siz onları aramanıza ihtiyacınız yok. Çünkü bak bir tanesi beni bulmuş. Bakın ha şöyle bakın şurada yeşil görüyor musunuz şurayı? Onu özellikle boss'u kesmedim ben.
İşte siz de mesela burada ilk bulduğu zaman mavi. Mesela elektrik bulursa mavi olacak. Bu bana zehir bulmuş abi. O kadar gıcık bir herif. Yani her yere bir zehir mehir atıyor. Yılanları falan çıkarıyor. Beni sinir ediyor. Ben savaşırken ekstradan size vuruyor yani. Şimdi biz bunu bakın bayağı iyi. Biz buraya ilerledikçe buraların şeyi artıyor tabii, yoğunluğu. En son bir yere geldiğimiz zaman bizim karşımıza artık çıkacak. E, herhangi bir haritada. E, orada da siz onunla kapışacaksınız ve bunun yeşil taşını almış olacaksınız. Bir de arkadaşlar şunlar e, ben bunları e, şey olmuş. Mesela bakın şu ha işte zaten onları söyleyeyim. Mesela şu rejyonda ben çok az kalmış işte bu e, boss'u çıkartmama. Şuraya da çok e, az kalmış boss'u çıkartmama. Tabi bunları siz bitirdikçe bunlar e, başka harita bölümlerine devam edeceksiniz. Bir üst haritadaki rejyonlara, örneğin şuradakine girdiğiniz zaman artık şuraya kırmızı koydum ya, buradaki rejyondan artık tekrardan bunu sıfırlayacak ve başlayacak. O yüzden hani artık yedilerin, sekizlerin, dokuzların e, güçlü boss'unu öldürmüş olacaksınız. Yine taşlara düşüreceksiniz ve yine alacaksınız. En sonunda şu amacınız şuralara gelip şuraları açmak. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, hani böyle basit anlattım da o kadar çok etkinlik var ki arkadaşlar haritanın içinde. Tek masterlar değil. Ya bir sürü şey çıkarıyor. Böyle nasıl diyeyim size, totemler çıkarıyor. Böyle bir totem oluyor. Onunla savaşıyorsunuz. İçinden böyle orada bir shop mob açıyor size. O shop'tan bir sürü güzel legend'lar falan satın alabiliyorsunuz. O yaratıklar düştüyse puan falan veriyor. O puanlarla öyle alabiliyorsunuz. Ya bir sürü e, şu tüm liglerin, etkinliklerin hepsini şeyin içine koymuşlar arkadaşlar. Atlas'ın içine. E, çok aslında şöyle tarif etsem daha doğru olur. Ayrı bir oyun açıyor arkadaşlar size. Bence e, son yıllarda yapılmış en iyi bu tip e, oyunların end game'lerinden bir tanesine sahip bir oyun arkadaşlar bu. Hiçbir zaman canınız sıkılmayacak. Oyunu öğrendiğiniz zaman zaten e, pıtır pıtır da yapacaksınız. Şunu da söyleyeyim. Hiç kafanızı yormayın. Siz sadece abi şunu düşün kafanda. E, o yani yeni başlayanlar için söylüyorum ben. Eskiler için zaten onlar biliyorlar. Arkadaşlar üç mü düştü abi? üçü dördünü aramaya çalış. dört mü düştü? beşini bulmaya çalış abi. Senin amacın olsun. Öbürküler zaten kendi kendine oluyor. Hiç kafanda yorma. Ee, bunları maviye çevir anlattığım gibi. O şekilde yap. Sonra zaten e, şuradaki bir sürü rolleme molleme şeyleri falan var. Hatta şuraya biliyorsunuz crafting bölümümüz falan var. Onları biz tüm şeyde açtık. Bakın çoğunu açtık görüyorsunuz. Siz buraya geldiğiniz zaman çoğu açık olarak gelmiş olacak zaten. <clears throat> Çünkü benim görev rehberini takip ettiyseniz orada biz çoğunu açmış oluyoruz. Emin olun ki daha da içeride de açacaklarınız var. Onu da aklınızda olsun. Şu e, tanrı görevini mutlaka haritada arayın. Dördüncü şeyi yapın. Şunlara gidin ara ara bunlara Niko'yu yapın. Çok güzel, burada arada sıkıldığı zaman bu da ayrı bir oyun.
Beastmaster o ayrı yani. Şu Nico, o Harbor var. Oraya gidin. Şu şeyden biliyorsunuz. E, şuradaki şeyden bakın, açıyorum bir tane. Şurada açılıyor mesela. Burada apayrı bir oyun açıyor size. Yani arkadaşlar hiçbir zaman canınızın sıkılmayacağı, uzun süreler oynayacağınız, hatta bazı adamlar bunu bırakamıyorlar, edemiyorlar falan, o kadar güzel şeyleri var bunun. Devam edeceğiniz bir yer. E, baktın abi biraz da sıkışacaksın, çok item düşürecek, çok şey yapacak sana. O zaman da arkadaşlar e, şeyinizi yapıp nasıl diyeyim, e, birazcık on on beş dolarla e, starter paketleri var bunun. Böyle alıp birazcık, e, benimki böyle çok zayıf arkadaşlar. Yani böyle adamların ne stashleri var yani, adam o kadar yıllarda oyunu oynuyor ki yani yüzlerce kasası var adamın. Bak düşün, ben de bile şurada kaç tane ya, on beş on altı tane kasamız var. Hani hiç ben, ben, ben bile hani hiç derinine inmedim. Ama oyuna hakim, <laughs> emin olun arkadaşlar. Yani birçok şekilde her yerde e, yapmışlığım vardır. Tabii dediğim gibi arkadaşlar bu tip bir şeyi takip ederseniz e, kafanızda ağrımaz. E, bu şekilde de Atlas'a e, keyifli bir şekilde devam edebilirsiniz. Bakıyorum atladığım bir şey var mı ekstradan diye. E, şimdi hatta bakın şurası da e, maviymiş mesela. Bu buzmuş burası da. O da beni bulur. Bunu buldu mu böyle oluyorsunuz arkadaşlar. O sizi bulacak. Diyorum ya, bu oyunu çok detaylı böyle garip grup anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Yani çok bilgiyi yığmak istemiyorum. Sadece ha, bir üst haritaya al. Amacın şu, bir üst haritaya geç. Şeyini ara. Bosslar seni bulacak zaten. Şu zanay manayı ihmal etme. Bunların günlük görevlerini de tamamla. O zaten hepsi tıkır tıkır olacak. Arkadaşlar e, burada videomuzu sonlandırıyoruz. E, atladığım bir şey varsa, e, sormak istediğiniz bir şey varsa bunu her zaman söylüyorum. Özel, e, açık her türlü mesaj atabilirsiniz. Ben size her konuda yardımcı olurum. Özellikle build konusunda yardım ederim. Bu konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Bu şekilde de arkadaşlar giriyorsunuz ve herhangi bir yerde haritaya girdiğiniz zaman da e, direkt savaşa başlayıp adamınızı geliştirmeye devam ediyorsunuz. Bu arada ben hala e, level seksen üç oldum. Tabula rasa ile devam ediyorum. Arkadaşlar burada da build'imizin iyi olduğu, gayet de iyi çalıştığı ve armorsuz oynamaya devam ediyorum. Ve hala zorlanmıyorum. Haritalarımız beş oldu. Ee, ki ben daha hani ben de oyunu çok yani bu sezonda yeniyim. Haritaların çoğunu bakın yaptım. E, beşledim ben bunları. E, ona göre de şey yapacaksınız. Ha şunu da e, en son söyleyeyim. E, arkadaşlar çok pahalı taşlarla rollemeyin fazla haritalarınızı. E, çok paranız gider. Çok şunlar çok lazım. Şunları sarıya falan çevirirsiniz. Çok fazla harcamayın bunları. Item'ınız yoksa da ona göre e, bir şey yapmış olursunuz. Hatta bana da bir tane Exalt Orb, yani o şeyin en pahalı taşını da düşürdüm. Nasıl olduysa bana pek düşürmez bunu. Bunun oranı düşüktür. O şekilde oldu. Arkadaşlar burada videomuzu son veriyoruz. Ee, başka bir oyun videosu diyeyim. Ee, dediğim gibi istekten gelirse bunu e, bazı şeyler devam edebiliriz. Ee, başka bir oyun videosu görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.